Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their
Herkese merhabalar. Bir aram videosuyla sizlerleyim. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni sevindirmiş olursunuz. Eşyalarımı aldım. Lux oynuyorum. Lux'ın yeteneklerinden basitçe bahsedeceğim. Oyunla ilgili bahsedeceğim ama en başta bu milleti kendi arkadaşları susturayım. Niye? Çünkü çok istediler Lux'ı. Ben de vermedim. Çünkü normal şartlarda verebilirim. Çok sıkıntı olmazdı ama videoyu çektiğim için vermek istemedim. Tutmadı. Bu muydu? Heh. Dur. Şöyle millete kalkan basayım. İkinci yeteneğimiz kalkan basıyor. Basitçe. Direkt. Eğer karmaşık bir biçimde anlatacak olursak böyle bir şey atıyor. Bir büyü gibi bir şey atıyor işte. Ondan sonra nasıl desem, ben de öldüm. Oğlum. Bu takım niye böyle oldu? Bu üstüme atlayacak. Atladı atladı. Aa, kalkanı bastım. Yaşadım. Kalkan yani öldüm. Kalkan bile bir şey atıyor. Az bir kalkan veriyor. Geri geliyor, daha fazla kalkan veriyor. İlk yeteneğimiz iki kişiye tutturabilecek şekilde bir büyü atıyor. Öyle söyleyeyim. En başta eşyamı alayım. Hop. <clears throat> Büyü atıyor. İki kişiyi yerine sabitliyor. Üçüncü yeteneğimiz şöyle çalıya atabilirsiniz. Veyahut da ya kişilere atarsanız üstünden geçenler yavaş patlayınca mı yavaşlıyor? Üstünden geçenler yavaşlıyor. Şöyle göstereyim. Ve açınca patlıyor. Bunu çalıya atarsanız görebiliyorsunuz. Pasifi ise birazdan göreceksiniz. O niye girdi? Pasifinin özelliği ise la oğlum niye herkes böyle la ultiye atıyor? Alamadım. Kaçtı. Gördünüz mü? Arkadaki kişiye de değdi. Açıkçası hangisi güçlendirilmeli en başta onu bilmiyorum. Ha, aldım, ben aldım. Mis. Şunu da şöyle bir ayarlayayım ya. Bu modda şunu ayarlamak sıkıntı. Genellikle ben gene şöyle bir kalkan basayım. Ben dedim lan.
Az kalsın ölüyorduk. Ben çok iyi bir Lux oyuncusu değilim. Zaten neyi iyi oynuyorsam hatta hiçbir şeyde de iyi bir oyuncu değilim diyorum. <laughs> O kalkan mesela kalkanın önünde durmaları gerek arkadaşlarım. Eğer durmazlarsa kalkan işe yaramıyor haliyle. Ya attığım yerde. Mesela basit örnek. Önümde diye. Oh mis. Durdum onu. Uuu, aldım. Güzel. Görmeden aldım. <laughs> Ben gene şuraya şöyle bir kalkan atayım da yaşasınlar en başta. Şifa bastı biri. 3-1-7 gidiyorum. O kadar kötü gitmiyorum. Ben kötü oynadım falan filan diyorum ama gene iyi. 12 skorun 10'unda katkım var. Manam bayağı azaldı. Yine bende kaldı. Güzel. <clears throat> Ya rakibe saldırın diyorsun da. Aha. Birini tuttuk. Tamam, ben öldüm. Yani öldüğümü bildiğim için hiç ellemedim. Uyanmış Ruhiye'nin özelliği ultinin bekleme süresini azaltıyor. Basitçe söyleyeyim. Luden ekstra yani hasar veriyor, bir de bir şey patlatıyor. Yanındakilere de hasar veriyor. İyi hasar veriyor bir de, az da değil. Disin yavrum. Yani ne yapıyorsun? Görmüyor musun şeyi? Adı nedir? Yerdeki stun'ı. Ben şöyle bir millete bakayım canları ne kadar diye. Canları bol ama şöyle bir atalım. Tuttu mu? Tuttu lan. Birkaç kişi tuttu baya. Değil mi? Tutmadı mı? Hı. Pasifinden bahsetmiş miydim? Yetenek tutturup hasar veriyorsunuz ya. Sonraki düz saldırınız da fazladan hasar veriyor. Büyü hasarı veriyor. Şöyle Malphite'a kalkanını basalım. Düzgün bir açıdan şöyle bir şey tutturmaya çalışıyordum. Berbat attım ultiyi. Adamlar full sıçra attı. Ben onu düşünmedim. Ben onu düşünmediğim için berbat atmış oldum ultiyi.
Ben gene şu tarafa bir kalkan basayım. Ne olur ne olmaz. Yemedi. Güzeldi bak, bu seferki güzeldi. Öldüm. Roket kemerdense direkt şeye gideceğim ya. Rabadon'a gideceğim. Hop. <clears throat> Şu an en çok para kimde? Ben de Miss Fortune'da. Gözümü açmakta zorlanıyorum <laughs> biraz. Kusura bakmayın. Evet, çok saçma. <laughs> Çok güzel ulti attı şeyde. Adı nedir? Ha, birini daha almışım. Aa, birini daha aldım. Aa, birini daha aldım. Çok güzel. <laughs> 3'te 3. Aa. Kurtaramadım. İyi de ben ona kalkan bastım. Birini daha aldım. <laughs> Ama onu güzel aldım şimdi, yalan yok. Q'yu tutturup hemen attığım için güzel oldu. Hoşuma gitti, güzel gözüktü. Ayakkabıyı basmasaydım muhtemelen şeyi yiyordum, baloncuğu yiyordum. Şöyle bir bakayım. Ama ulti atsam ölür mü lan? Ama asist yapmış oldum. <laughs> Ah! Alamadım. Jinx bombalıyor ya. 26-26. Vay. Ama bizde kim kötü oynuyor o zaman? Ya da onlarda kim iyi oynuyor?
Çok acayip kötü gördüğüm yok. En fazla değilsin derim de o da içine girdiği için. Ben Zhonya'ya gidiyorum ya. Lan neyden sonra kaç tane büyü atan yok. Şimdi büyü atan olmadığı için ben şu zırhı alıyorum. Bekleme süresinde değil. Zhonya'yı alıyorum. Şuraya geçiyorum. Hem başta hiçlik değneğine doğru gideceğim ben. Daha fazla hasar verebilmek için. Şöyle bir yollayalım. Kimse ölmedi. Hasar yemiş oldular. Bir şey olmaz. Zaten 20 saniyede bir geliyor. Normal yetenekmiş gibi neredeyse. Yalnız bayağı asist yapmış sayılırım oradan birilerini alırlarsa. Gel lan buraya. Oo, 3'te 3 yaptım gene. <clears throat> O Jinx beni öldürebileceği için. Ama ben onu öldürdüm. <laughs> Güzeldi burada. 13-4-15 gidiyorum. İyi lan. Ben bu kadar iyi gideceğimi beklemiyordum açıkçası. Kalkan şu bu attım ama öleceğim muhtemelen ben. Ölmedim. Aa! Değdi ucundan be. Şimdi büyüde daha iyi bir şey gidebilir miyim Morello'dan diye bakıyorum. Çünkü çok can yenileyen bir şey yok. Neye gidilebilir? Liandry'e mi gidilebilir? Morello iyi midir? Neyse bir yetenek güçlerine bakayım. En fazla yetenek gücü hangisindeyse ona gideceğim. Dur zaten onu aldım. 70 70 60 80. Bu iyi gidebilir bana. 70 60 60 az 60. Bu da iyi olabilir ekstra hasar vermek için de hangisini şey yapsam ya? Büyü nüfuzu mu alsam o şekilde? Kalkan da gidebilirim. Bence bu ya. Gene de bu olsun. Büyü nüfuzundan ötürü hiçbir şey kullanmayacağım şu an. Lan! Bir şeyler oldu orada. Ne oldu? Kim niye? Ne oldu lan az önce? Tek tek niye öldük biz? Kaybetmek istemiyorum lan ben bu oyunu. İyi oynadım bu oyunu ben. Bu tam YouTube'luk. Kim kötü oynadı? Var ya kaybedersek çok sinirlenirim ha. Üzülürüm böyle. Lan Wukong. Gitsen oğlum.
Eşitlediler herifler durumu ya. Öndeydik. Gitmeyin bir bekleyin. Geri çekilelim. Bekleyin bir. Bekleyin. Geri çekilin oğlum. O minyonlara daha sonra da vurursunuz. Bir geri çekilin. Zaten bir takım savaşı yaptık mı kazanıyoruz. Değmedi. Tamam, şimdi hasar vermiş olduk. Güzel. MF'in ultisi kötüydü. Çok hasar yemedik. Şöyle bir ulti atayım dedim de muhtemelen kimse tutmadı ya. La oğlum nasıl ölebildiniz? Arkadaşlar. Vallahi billah kaybetmek istemiyorum dedim oyunu. Oyunu veriyoruz ya. Kim neye göre öldü ya? 3-9 gidiyor Lee Sin. 3-18 ve toplayalım bir. Hiçbir işe yaramamış. 27 en çok işe yarayan benim. Ondan sonra da MF. Lee Sin oğlum tut. Tamam, beynin falan yok ama tutarsın sen. 10 saniye lan. 10 saniyede o minyonlar da orayı tutar ha. Kurtarır orayı biraz daha. Onlar erken gelebilir. Düzgün bir takım savaşı yapsak biz kazanacağız. Koş koş koş. Gerekirse öl. Zaten hep ölmüşsün. Güzel. Zed hata yaptı. Bitireceğim niyetiyle. Çok kötü bir ulti attı muhtemelen. Neyse. Gel buraya. Güzel hamle. MF'ten. Tamam, onu kestik ya. Yine bir şeyler yapabiliriz. Onu da kestik. Şu an canım yok. 3 kişiler. Yok, karşı taraf 2 kişi. Ama bizde şey yok ya.
Canlar yok bizde, can yok şu an. Kötü bir şey, ben arkada duracağım. Bari ittirelim de yani ölürsek şu olsun. Güzel. Kalkan. Kalkan. Biraz daha kalkan. Güzel. Tam son yanın bitişine <sighs> win. Evet. Bir video da burada biter. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz beni sevindirmiş olursunuz. Bence güzel bir oyundu ve gününüzün geri kalanında <laughs> iyi vakitler dilerim.